Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle doğum günüme kaç gün kaldığını gösterdim.
Dur oğlum.
Merhaba kankitolar. Bugün sizlerle beraber sizlerle sprunki Blue Mod çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, Blue Mod oynamamızı da çok istemiştiniz. Blue Mod'u hazırladık. Arkadaşlar biliyorsunuz bir süredir video atamıyorduk ama artık aranıza geri döndük. Tekrardan takiplerinizi bekliyoruz.
Evet.
Arkadaşlar beğeni atmayı, kanalımıza abone olmayı ve videomuzu sonuna kadar izlemeyi sakın unutmayın diyoruz.
Ve videoya geçiyoruz.
Ve videoya geçiyoruz.
Şimdi bu Blue modu ben yaptım.
Evet Yasko. Sen mi yaptın? Yalan söyledi.
Ben yaptım.
<laughs> Evet hadi bakalım. Şimdi Yasko ilk karakterimiz bu ne? Simon mu bu?
Yok ora.
Nasıl öğren ama kafası o Simon'a benziyor.
Hmm, Simon Simon.
Simon mu? O zaman karakterlerin yeri değişmiş Yasko. Koy bakalım.
Yok yok Oren. Yerleri, yerleri değişmemiş. Şimdi hemen koyacağım karakterimizin ismi de.
Tamam şöyle al bakalım, sana yakın olsun.
Bunu da köpek balığı ısırmış.
Köpek balığı mı? Evet altta bir şey var ama köpek balığı mı? Yoksa bir şeyin içine mi sıkıştırmışlar onu?
Neler de bakalım.
Şimdi bakalım Kulüp ne olmuş? Kulüp hiçbir şey olmamış. <laughs> Hadi bakalım. Aha!
Fanbot Rusyalı olmuş.
Fanbatırız yılı olmuş. Üşümüş. Yasin bu Blue Mod bence soğuk bir yer. Ee, bu Reddy de şey yapmış. Kürk giymiş bence. Ya Fanbot'u gördükten sonra aklıma geldi.
Yok.
Kabul etmem diyorsun yani. Kabul etmem diyorsun yani.
Yok.
Kabul etmezsen etme ya. Of. Belki doğrudur.
Köpek balığı.
Arkadaşlar doğru mu sizce benim teorim? Yasin kabul etmedi.
Köpek balığı ısırmış bunu.
Yasin diyor ki Reddy köpek balığı ısırmış. İkinci sıradakini altından çıkan şeyle alakalı. Ben de diyorum ki e, soğuktan bence kürk giymiş gibi. Değişik ama bakacağız. Arkadaşlar ne diyecek? Karar vereceğiz.
Yok.
Bakalım sen mi kazanacaksın ben mi?
İnşallah ben kazanırım.
Vineria. Ya arkadaşlar Vineria hayranları, bu arada en büyük hayranı benim. Vineria hayranları bana kızmasın ama Vineria bu bölümde çok çirkin değil mi? Yani çok saf böyle hani. Hani böyle saf bir karakter gibi ve ne, değişik, çirkin geldi gözüme, bilmiyorum.
Evet.
Normalde Vineria'yı çok seviyorum. Benim aşkım bu arada biliyorsunuz.
Evet birazcık birazcık manyak gibi olmuş ama millet öyle.
Değil mi? Değişik bir karakter olmuş.
Evet. İnsanlar öyle yapmış şeyler yapanlar.
<laughs> Hadi devam et bakalım aşkım.
Hemen şimdi koyacağım başka karakter Grey.
Ne var başka? Grey. Yasin Grey gerçekten Grey olmuş. Yani Grey bir karakter olmuş. Yani silinmiş, eskimiş. Niye böyle? Baksana diğerleri çok canlı, o silik duruyor.
Evet.
Gölgede kalmış gibi.
Evet.
Ya devam et bakalım.
Bu Jevi'nin dünyası. Burası.
Jevi'nin dünyası değil. Bu Blue Mod.
Jevi'nin dünyası.
Jevi'nin dünyası mı?
He, canlı yayında söylemişler. Benim de dünyamı göstereyim mi sizlere?
Gösterirsin ama arkadaşlar bu Blue Mod Jevi'nin dünyası mı? Ben değil diye biliyorum ama Jevi'nin ayrı bir modu mu var acaba? Jevi'nin dünyası olabilir.
Evet.
Tam bilmiyorum. Bu arada onlara siz karar verin.
Arkadaşlar benim de dünyam var. Sizlere videoların ileriki kısımlarında YouTube'da açıp bir videosunu göstereceğim.
İyi hadi bakalım.
Ama kendim yapmadım.
Tamam. Sevdiğin bir dünya yani o zaman.
He.
Ya ben de mesela e, herkesin ilgi alanı var bazı dünyalarda. Tabii arkadaşlar bu oyunlar ve e, dünyalar biliyorsunuz ki hepsi fantastik. Yani gerçek değil. Gerçekle alakalı değil. Tabii hepimizin ilgi alanları oluyor. Gerçek olmasa da ilgimizi çekiyor. Ben mesela Yüzüklerin Efendisi serisi ve e, Hobbit ve Yüzüklerin Efendisi serisi. Ondan önceleri var.
Bir de bir de Game of Thrones.
Tabii sizin sizlere ağır gelir. Game of Thrones tabii onların serileri falan kitap olarak tabii ki kitap olarak film dizi değil de.
Kitapta millet filme çevirdi.
Kitap olarak çok seviyorum arkadaşlar. Yani çok ilgi çekici geliyor bana.
Wenda!
Venda ne olmuş? Venda'yı Yasin Venda'yı bak saatte bir buzdolabının içine mi kilitlemişler acaba?
Wenda yaşlanmış. Evet. Wenda yaşlanmış.
Evet. Bence şey. Aha.
Deli o bak.
Sky'a bak. Ovak mı bu?
Deli o bak.
Yasin Ovak neden şey takmış ya? Gaz maskesi.
Çünkü manyak olduğu için.
Değil mi? Manyak evet. Bence de. Evet.
Dört, Purple mı?
Dörpul. Lan Dörpul sana ne oldu böyle dostum? Yapmasaydın böyle kendini uşağı. <laughs> Aha.
mister Sun.
Mister Sun'ın kafasında piyano var. Ne alaka?
Piyano ile çalıyor çünkü. Aslında aslında insan bunlar.
Tam piyanoyla çalıyor ama yani kafasındaki piyano.
Aslında ayakları altta. Ellerini de böyle arkaya saklamışlar.
Saklamış mı? He, öyle söylesene ya.
İnsan aslında bunlar.
Anladım.
Kostüm giymişler.
Vay. Bu Simon değil mi Yasin?
Evet.
Benim Simon'ım. Sen neden böyle üzüntülüsün?
Oo.
En yakın arkadaşım Simon.
Hemen.
Ya Simon sana neden böyle yaptılar? Seni neden üzdüler?
Garnold! Garnold şeytan.
Yasin Garnold çok şekil değil mi bu arada?
Evet, Garnold şeytan olmuş.
Kostümü falan çok şekil.
Evet. Garnold bu arada şeytan olmuş.
Evet şeytan olmuş. Şeytan, Garnold, şeytan, Garnold.
Evet. Şimdi bakalım bu ne?
Bu kim?
Junior.
Junior.
Gel gitar çalayım bari.
Hadi gitar çalalım öyle. Ben sana eşlik edeyim.
Dur ben şimdi Sprunki'den bir müzik çalacağım. Mister Sun'ın şey, şeyinci bölümdeki müzik. Ne oluyor lan?
Şeyin çal o zaman. Simon'ın da müziğini çal. Sprunki birdeki.
Ben üçünü çalacağım.
Ne güzel çalıyorsun sen bu gitarı ya. <laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi ise sizlere ayarlı dünyamı göstereceğim. Geliyor. Geliyor.
Evet arkadaşlar, bu Yasin'in dünyası, yani bu, bu resmi çok sevdi Yasin. Şöyle göstereyim size arkadaşlar.
Çok anlamsız bir resim ama sevdim.
Resmi çok sevdi ve bu resim hakkında teoriler üretiyor. Birazcık garip resim arkadaşlar. Videoyu durdurup bakabilirsiniz. Yani değişik balık resimleri var. İşte ay resimleri falan.
Yerde yüzen balık, yerde yer, yerde yerde bir tane güneşli ararsan var.
Yerde yüzen balık. Ya bu bunu yapan, evet, yerde güneş.
Söyleyebilirsin onu yapan diye.
Çok değişik bir resim yapmış yapan arkadaş. Acaba neler düşündü de yaptı. Yani biliyorsunuz sanatta bu tarz şeyler var. Evet arkadaşlar, şimdi hadi bakalım. Koymadığımız karakterler kimlerdi? Yasko şuradan başlayayım.
Evet.
Aha, kürk giymiş. Yine üşümüş bu. Bak kuyruğu da var. Ne bu? Sky değil mi bu?
Şey biraz evet. Şu elin şu şu kuyruğu değil. Şu ağaç yaprağı, o da şey zarf.
Hangisi ağaç yaprağı? Bu mu ağaç yaprağı?
Dur şu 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 şeyin üstünde olan.
Bu mu? Şu.
Evet, şu da şey.
Kürkü.
Yok, yok şu kürkünden damlamış bir tane şey.
He.
Ağaç yaprağı gibi bir şey. Bu da şey. Zarf. Hani yapıyorlar diye bir T L'ye satılıyor hani üstü.
He tamam. Hay bu ne biliyor musun? Elma. Bak burada da var. Bak aynısı, elmanın içinden kürk çıkmış.
Evet elma. Evet.
Bak.
Evet.
Gördün mü?
Ben de bu arada elmayı çok seviyorum. Bir ara
Elma sevilmez mi ya? Ah.
bilek.
Bilek.
Üç tane bilek çıkmış.
Üç tane bilek çıkmış evet. Farklı bölümlerdeki bilekler. Jevin aynı zaten.
Cebin tabii yaşlanmış biraz gibi.
Evet, yanlarında birazcık kırışıklıklar var. Bende de çıktı arkadaşlar. Bu arada otuz dört yaşına gireceğim.
Evet. Baba doğum gününü söyler misin?
on dört Nisan.
on dört Nisan. Benim de beş Temmuz arkadaşlar.
Yani on dört gün sonra doğum günüm arkadaşlar. Tam iki hafta sonra.
Babama bu videodan sonra
otuz dört yaşına giriyorum. Yaşlanıyorum, çok üzülüyorum ama yapacak hiçbir şey yok.
evet.
En azından genç bir oğlum var. <laughs> Ve sizler varsınız arkadaşlar. Siz de gençsiniz.
Bak.
Sizler varken sizler bana güzel güzel yorumlar yazıyorsunuz ya. Ben de sizlerle birlikte genç oluyorum. Yasin'e baktıkça ve sizlere baktıkça.
Evet babam babam da şey arkadaşlar. Hmm,
İhtiyar deme sakın. Sakın ihtiyar deme.
tamam. Yaşlandığı zaman ben onun yerine geçeceğim.
Evet. Hadi bakalım. Oh, Pinky. Yasin Pinky'nin kulakları aşağıymış.
Evet.
Neden biliyor musun? Kafasına bunu sarmışlar ya.
Yok. Şey.
O kulaklarını da bağlamışlar herhalde.
Yok üzgün.
Üzgün mü? Ondan mı? Üzgün olunca kulakları aşağı mı?
Hmm. <laughs>
Yasin Jevin'e ve şeye hiçbir şey olmamış. Jevin ve mister Computer. Şu yukarıda iki tane karakterimiz var. O zaman ne yapalım biliyor musun? Yani sen kötüsün. Seni çıkartalım. Şuraya koyalım. Aa. Ne güzel.
Çıkar bakayım cebini.
Çok güzel değil mi?
Evet.
Buna da bakalım. Bu da şeye benzemiş biraz. Aa.
Bu düzgün karakter nasıl dönüyor?
Yasin bu arada müzik çok güzel oldu, dinle. Dur dur, bozma müziği.
Bozmayacağım.
Bu bozdu.
Yok bozma, çok iyi.
Bozdu.
Çok iyi oldu. Ben de bir ritim ekleyeyim mi? Hangi buton zarar vermiyor?
Fark etmez bak. Arkadaşlar buradaki müziğimiz de böyleydi. Videomuzu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Ben de bir ben de Bay bay.
Sizleri çok seviyoruz.
Ben de bu arada şey klavyedeki sıfır butonuyla ritim verim.
<laughs> Evet. Arkadaşlar bizleri buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı hiç unutmayın diyoruz. Kendinize iyi bakın diyoruz. Allah'a emanet olun diyoruz. Kendinize iyi bakın diyoruz.
Allah'a emanet olun. Bay bay.
Bay bay.